You know.
No, run, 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 come here right now, here right now, here right now. There's only one thing.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle arkadaşlar Hunger Games'in altıncı bölümünde sizlerle beraber Clean bir, bir şeyler işte öyle bir map'te yanımda ee, işte neydi lan adını yine unuttum. Emre var, Emre Emre.
Herkes
Arkadaşlar çok pro oynuyor. Ya iyi oynadığını biliyorum ama tabii ki de ben ona Katniss atacaktım ama tabii ki de ibnelik yaptı.
tabii ki.
Ben yalnız, daha doğrusu ibnelik yapmadı, yazdığı yazıyı görmedim. Ee, ondan dolayı ibnelik yaptığını düşündüm. Kanka hacker var ha odada. Neredesin? Hemen kes. Bana vuracaktın lan az kaldı. Kapışın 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 beyler, kapışın kapışın. Neredesin? Ortalıkta yoksun abi. Gel yanıma, adamı yakarım. Abi gel işte. Kanka ha tamamdır, geliyorum. Adamın tekine boost attım. Geliyorum. İstediğim rotaya doğru. Adamı yakarım be. Kes! Nerede, kim öldü? Abi sen neredesin şu an? Abi benimkisi, benim adım Mertoski, Mertoski. Abi ben şu an şeydeyim. Ee, seni göremedim. Adam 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 adam. Arkanda. Kaçmana gerek yok ve makro. Kanka bana yemek atsana. Gerekli şeyleri at bana. Ee, var kanka iki tane. At bir tane, attım bir tane stick. Gel abi bir tane yurtu açacağız. Aynen aynen aynen. Ay ben buradan böyle kırıp zıplama yerine böyle kırıyorum, buradan zıplıyorum. Kanka sen nereden geliyorsun? Bak yurtu benim. Sadece armorları alırım. Başka bir şey yok. Oğlum çık önümden. Lan oğlum içimden çıksana ya. Şaşırıyorum nereye. Bak yurtu benim bak. Vallahi vururum. Bak vallahi vururum. Çıksana oğlum. Al kanka yemek. Bir tane daha yemek çıktı. Ee, pişmiş tavuk.
Oha. <laughs> Gel. Kanka ok var mı? Kanka adam atladı, gel gel gel. Şurada ya.
Gördüm gördüm. Boş ver abi.
Gel siktir et, armor iş iyi değilmiş. Da kanka bana armor lazım acil. Neye? Bu ne kanka? Ha. Kask atmışsın. Kanka sen bunu al istersen çünkü senin durumun iyi. Bir de sen adamlara çöküyorsun ya. Ben de arkadan yardırıyorum. O yüzden kanka sende kalması daha iyi.
Ben önden dolanayım, sen arkadan
Kanka ben de arkasından yakarım adamın arkasına. İşi biter zaten.
sana doğru geliyorum.
Kanka ortada adam var bir tane Türk. Gel. Kanka öncelikle swordları yapalım.
Ama bana diamond kılıç var ya, coşturuyor gibi.
Kanka her türlü oyun bizde.
Buz yolunda ortamı coşturuyoruz.
Kanka kılıcı gösterme.
Taşları şimdi
Aynen kanka ben de öyle yapacağım. Aniden ev. Ben şu an taş kılıcı üçte tutuyorum. Kanka adamlar nerede ya? Adamlar kayboldu.
gel gel gel.
F üç A yaptın değil mi? Klavyenin sesi hayvan gibi geldi. Benimki geliyor mu? Çok mu az mı? E işte yani.
Bunları kesersek
Kanka ben de seni kovalıyormuş gibi yapacağım.
abi bunu bunu kes. Adam görmedi mi?
Koş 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 koş. Bir tane çarparsın bak. Biliyordum böyle olacağını. Boost boost boost.
Sen Mustafa. Adamı sıkıştıracağım.
Hadi abi. Hadi boost atamıyorum. Çok uzaksın. Ha. Ha uç.
Oha!
Abi. Ya. Kestim tamam cici. Her şeyi sen aldın oğlum. Yemek falan at birazcık fazla. Kanka chain challenge mı yapsan diyeceğim de ben bir kere başka armor kullandım. Kanka. Kanka başka yemek var mı?
Yok da pastayı
Yok kanki.
al şunu.
Kanka bak benim ihtiyacım da yok. Ya koş ya. Ok var mı? Pita ve Katniss Challenge yapalım diyecektim de o bir dahaki bölüme inşallah. Kanka ben Pita ve Katniss Challenge ilk denemede bir arkadaşla yapmıştım.
Make challenge yapmadım. Bir ara make
F bir yaptım. Bir de F beş yaptım. Başka bir şey yapmadım.
Kanka F beş kolay be.
Bilmiyorum, biraz kolay.
F, F bir çok zor.
F dört çok zor.
Kanka ben senden kaç... F dört.
Ya sinematik mod.
Oh my god.
Bunu ben hiç yapamadım. Alamadım. Gel ortaya gidelim.
Kanka tamam, adam var ki. Kanka ben seni kovalıyormuş gibi yine aynı taktik.
Aa, adam gördüm. Aynen aynen.
Nerede?
Gel beni takip et. Şu an. Heh. Şurada. Şöyle yan bakınca gözüküyor. Aha burada. Şurada şurada. Yemeğim bitti ya. Aa şeyde işte senin ortaya gitti. Ha şurada. Gördün mü?
Yok.
Bir sekiz. Üste çıkıyor şurada. Bak bak bak. Gördün mü? Gel keselim şunu.
Geliyorum.
Aşağı atladı herif.
Hani?
Denize atladı.
Boost! Oku var, oku var, oku var.
Sakın sakın sakın.
İkiye bak.
Kaçmalıyız.
Gel abi gel.
Öldüm. Öldüm.
Abi.
Kesin öldüm bu arada.
Abi ben senin önündeyim. Abi bana okun varsa atar mısın?
Kaçmalıyız. Oğlum son okuma kullanıyorum.
Ok oğlum ya.
Gitmemiz lazım. Kaç. Dalma dalma.
Kanka bir tane ok at tutturdum sanırım.
Canım az.
Kanka okun var mı? Birazcık da yemek tabi.
Yok yok. Yok.
Kanka botum var, ben bu adamı gidip keserim.
Benim de botum yok. Gel keselim.
Go.
E, canım az ya. Dolmuyor.
Abi gel ya. Sen arkadan git. Adam nerede? Aa şurada gördüm. Kanka ben botumu parçalasam mı ki?
Ya.
Abi korkma korkma korkma. Adam bu, adam bu arada makro abi. Gel boost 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 boost. Boost. Gel buraya ya, kaçmasana. İt herif, okum da yok ki sana Katniss atayım.
Çok fazla vurdum ona.
Aynen aynen, ben de bir iki tane vurdum da.
Canım çok az, yemek lazım.
O adamın da canı çok az. Abi bir şekilde benim senin bana boost atman lazım.
Ben çok güzel.
Abi adam donor mu? Abi gel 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 gel, bir, bir kere takıldı. Arkadaşlar bu arada bu adamı kesmemiz lazım. Sizi unutuyorduk ya videoda olduğumu.
Öldüm.
Hemen.
Düşemedim.
Abi gel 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 gel. Bazı YouTuber'lar beceriyor da biz beceremeyiz işte. Abi gel buraya ya. Ne kaçtın be kardeş? Lan takıldım. Oğlum adam hayvan gibi kaçıyor la. Sağ ol. Daha çok daha çok daha çok daha çok.
Olmuyor.
Yetişmiyor.
Y- yetiştir. Bir şekilde yap bunu. Drop girdi oyuna azıcık.
Hadi gel.
Hadi gel. Gel. Hadi yaklaş yaklaş. Bir tane daha boost. Bir tane daha atsam bunun işi bitti. Bunun işi bitti. Bunun işi bitti mi? Bitti mi? Bit bir tane. Aa bitti.
Kanka yemek.
Kanka ben de yiyorum. Bekle kanka. Al kanka. Dur kanka yanlış şeyi attım. Al kanki. Oh my god. Altıma sıçtım lan.
Neredesin? Olta var mı?
Kanka e, oltam yok ya. Olsa çok güzel olacak. Süper olacak hatta. Var mı sende? Sende var mı fazladan?
Yok, bir tane var, o da çok az kalıyor.
Fazladan var mı?
Yok.
Gel. Oo nerede şimşek çaktı? F üç A, F üç A, F üç A.
Bir kişi daha kesersek o bizim.
Oğlum klavye sesi hayvan gibi coşmuş.
Hadi ortaya gidelim. Adamlar ortada bekliyor.
Oğlum. Kaç bounty geldi lan acaba adamdan? seksen beş. Kanka bounty'm epey azaldı lan.
Benim vallahi iki bin neredeyse.
Kanka sen iyi oynuyorsun.
Ne?
Sen iyi oynuyorsun.
Beş. Bakayım adam var mı? Adam adam adam.
Kanka ben seni kovalıyor, yine aynı taktik. Kanka büyük olasılıkla adam clean up yapmaya gelecektir.
Bak şunun yaptığı hatayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Aynen abi, şunun aptallığına bak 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 bak. Ölüşü. Aa da ölüşü. Pow! Kanka ses.
Adamda laf var.
Aynen aynen öldü. Kanka di ay, diamond var mı? Diamond sword için.
Bir tane var.
At kanki. Kanka yemek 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 yemek.
Yemek yok ama al sana olta var.
Oh my god. Çok lüks.
Yemek yok, nasıl bir şeydir ya?
Aynen oğlum, o kadar adam kestik. Kan kanka bir dakika, ben videoyu durduracağım, sana bir şey diyorum. Evet arkadaşlar. Abi oltanın gücüne bir bak ya. Birkaç tane atsam kırılacak.
Kanka videoyu durdur, deathmatch'te başlat başlatırız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndük ve adamla team yapıyorum. Team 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 team. Abi okun var mı ya senin?
Üç tane var lan.
Ha çok değilmiş.
Yok ne okladım ben birader. Ya dedim ki bu bana dalıyor.
Kimsin kardeş?
Yemek ver yemek.
Ha kanka özür dilerim kanka. Kanka diğer çıktı mı?
Yok.
Kanka yemekte yok ki, bir tane altın avuç.
Tamam ben.
Go. Şaka şaka.
Geliyorum.
Dur dur dur. Suya gir, suya suya. Lan.
Abi öldüm.
Ölme. Ölme bak, ölürsen küserim. Gir gir gir. Oğlum. Al kanka. Kanka çarpılacağız, gel ortaya gel.
<laughs> Abi. Trollemek istedim de kanka. Canının o kadar az olduğunu bilmiyordum. Kanka sen de Iron Sword yapalım.
Ben taş kılıç yapacağım.
Yok abi Iron Sword.
Taş kılıç.
Nasıl iste? Kanka ok var mı sende?
Hiç yok.
Kanka her türlü sen beni kestin de. Boş ver.
Dur ok yapabilirim. Paylaşırız.
Aynen aynen aynen. Al tüy ve stick.
Kessem de sonuçta teamiz.
Al tüy ve stick.
Al sağ ol.
Go.
Bekle. Canım az.
Boş ver sen beni keser.
Al şu okları.
Ver kanka. Kaç tane?
Onu.
Kaç kaç? On on. Kanka go.
Tamam, üç kalbim eksik. Go.
Kanka oka ok full dalmayalım, tamam mı? Senin de benim de okum epey iyi.
Tamam.
Kanka dur. Kanka full ok dalmayalım dedim, sen de full ok geliyorsun ya.
Abi ok güzeldir.
Abi bir dakika, bende lag var. Bir dakika fix çekeceğim. Slash lag. Ne, ne lag? Ping. Kanka pingim bir yerlerde, bir dakika. Fix. Fix fix fix. Ping. Kanka ping.
Oğlum çarpacağız.
Bir dakika. Pingim şu an kaç? Go. Kanka full ok giriyorsun.
Tamam okum bitti, hadi gel. Tamam.
Abi go. Abi.
İki kalp.
Abi armorun güzel olmasa her türlü sen şu an ölmüştün ha.
Aynen ama taş kılıç olsun.
Ee, arkadaşlar oyunu kazandık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Bye bye. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.